Merhabalar değerli dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Valla gündeme dair olayları size bildirirken bildirmek ayrı bir şey. Bir de bunları izlerken yemin ediyorum ruhum yoruluyor artık. Az önce tam programı çekmeye başlayacaktım. Başka bir konuyla başlarken bir şey oldu. Bir baktım gündeme çok kötü bir şey düştü. Evet, başlığımızda da olduğu gibi Çamlıca Camii'nde, yani Büyük Çamlıca Camii'nde iç avlusunda öpüşme ve e, oranın ruhuna uygun giyinmeme e, rezaleti. Bir bayan sağ olsun, ellerine sağlık, bu videoyu çekmiş. Bir kadın ve bir erkek Çamlıca Camii'nin iç avlusunda öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Kadının kıyafeti zaten herhalde göbeği açık, buzlamışlar çünkü kişilik hakları için. Bu şekilde oradalar. Sonra kadın diyor ki burada diyor başka böyle kıyafetler de var. Bu güvenlikler müdahale etmiyor. Diyanete seslenmiş. Biz de buradan Diyanete sesleniyoruz. Gerçekten rezalet. Şimdi caminin içinin maneviyatıyla caminin dışındaki maneviyat arasında çok da bir fark yok. Yani camiyi bir bütün olarak değerlendirip cami avlusunu, zaten biz sokaklarda bu hareketlere karşıyız. Cami avlusunda haydi haydi zaten olmayacak bir şeyken şimdi aklıma şu geldi. Acaba dedim bunları bilerek mi yapıyorlar? Bilerek toplumun sinir uçlarıyla oynayıp bir şeyleri kışkırtmaya mı çalışıyorlar? Çünkü mütedeyyin, dindar insanların da bir sinir sistemi var, onların da bir haddi var. Yani özellikle bu böyle açık giyinenlere, bunu gündeme de en son haberle birlikte biz taşıdık. Ben sürekli buralardan size söylüyorum, kendi kanalımdan da, sosyal medya hesaplarımdan da. Yani bu konu gündeme geldi. E, zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmak için sokakta böyle, hani geçen bahçeli evlerde kadın uyarmıştı. Yani haddini aşarak hafif kadına saldırmış gibi dediler ama böyle itip kalkmıştı. Mesela bu olayların fazlalaşıp aa çıplaklar mağdur ediliyor falan ya da dekolte giyinen, teşhirci giyinenler işte mağdurlar gibi bir algı mı oluşturulmaya çalışıyor derken bu görüntü tekrar gözümün önüne geldi. İsterseniz görüntüyü izleyin, ondan sonra yorumlamaya ben devam edeceğim.
Evet, şu an Çamlıca Camii'ndeyiz ve görüyorsunuz caminin iç avlusundayız. Ve burada iki kişi bakın öpüşüyorlar bu şekilde. Ee, video çekiyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Gördüğünüz gibi zaten hanımefendinin de kıyafeti asla cami için uygun değil. Fakat güvenlik müdahale etmiyor. Hiçbir şekilde iç avluda uygunsuz kıyafetlerle gezenlere, buraya bakın dikkat edin, mini etekli, e, efendim söyleyeyim dekolteli pek çok insan geliyor. Fakat caminin iç avlusunda gördüğünüz gibi gayet rahat. Yani ben buradan gerçekten Diyanet'e sormak istiyorum.
Yani biz bu camilerde neden böyle manzaralar görüyoruz? Neden burada bir güvenlik konulmuyor caminin bahçesinde ve müdahale edilmiyor? Ve burada bu insanlar çekim yapıyorlar, birbirlerini öpüyorlar, <laughs> kokluyorlar. Yani burası bir kutsal bir mekan değil mi? İbadethane değil mi? Neden müdahale edilmiyor mesela?
Evet gördünüz, caminin iç avlusunda. Hadi bırak cami olmasa bile çoluk çocuk var. Çocuklar orada bisiklete biniyor. Çamlıca Camii de çok güzel bir cami. Çok büyük bir cami. Çocuklar da o avluda oynayacak. Biz de cami avlularında büyüyerek e, hayata böyle başladık. Ama caminin içinde öpüşmek, koklaşmak, o şekil fotoğraf çektirmek, o kıyafetleri giymek tam bir şuursuzluk, tam bir edep yahu. Yani hangi birini düzelteceğimizi şaşırdık. Sokaktaki ayrı, o ayrı derken cami, bak kiliseye gidilmez. Oradaki güvenlikçiler ne yapıyormuş acaba? Elleri armut mu topluyormuş? Çok merak ettim. Oradaki güvenlikçiler ne yapıyormuş? Elleri armut mu topluyormuş? Kadının orada videoda izlediniz demesine göre güvenlikler müdahale etmiyor da zaten. Onlar orada öpüşüyor, koklaşıyor. Orada güvenlik görmüyor mu? Ne oluyor? Abi nasıl bir saygısız ruha sahipsiniz? Nasıl bir şeysiniz? Yani kiliseye ne hiçbir ibadethaneye o şekilde girilmez. Caminin iç avlusunda sen öpüş, koklaş, bir de fotoğraf çektir. Bence hani bunlar öyle mi bilmiyorum ama bunları özellikle mi yapmaya başladılar? Toplumu birbirine katmak için. Dedim ya işte insanların artık sinir uçlarına fenalık gelsin, işte şey olsun, e, saldırsın birbirine falan. Bunu mu istiyor? Bunu istiyorlar zaten, onu biliyorum. Bunu istiyorlar. O ayrı bir konu da. E, o ayrı bir konu da bunu istiyorlar ama her taraftan bu toplumun ana temel değer taşlarını ve ana taşlarını yozlaştırmak ve bozmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Biz konuşmaktan yorulduk. <laughs> Vallahi takatim kalmıyor bazen. Hasta ediyorlar beni. Ama bunlar bunu yani yapmaktan yorulmadılar ya. Çok enteresan değerli dostlar. Yani bu nasıl bir rezalet? Şimdi Diyanet tabii ki buraya şeye bu konuya el koyacak. Diyanet değil sadece, valilik koyacak her şeyden önce. Yani emniyet koyacak. Her şeyden önce çocukların olduğu yerde, insanların olduğu yerde o şekilde davranmak her şekilde edep dışı, hiçbir şeye sığmayan bir şey. Ama bunların vicdanları, O kadar boşalmış ki inanç diye bir şey kalmamış bunlarda. Bu kadar yobazlaşmışlar. Bak yabancı turist falansa aynı şey onlar için de geçerli. Yabancı turistlerde ben bunu hiç görmedim bu zamana kadar. Bu Türk mü yabancı mı bu ortaya çıkacaktır. Şu ana kadar çıkmadı, olay çok da taze olduğu için. Ama yabancı da olsa yazıklar olsun. Zaten bizim vatandaşımız da hepten yazıklar olsun. Bakalım kim çıkacak? Yüzleri buğulanmış. Çünkü işte aa çünkü yapan ah ah suçu işliyorlar, sonra yüzünü buğula. Ne o insan hakkı? Bu şuradaki şu edepsizliği yap, ondan sonra ne bu? İnsan hakkı, öyle mi? Yani bunların vallahi billahi. Bu arada bir haber var. T R T'nin Gönül Dağı dizisinin kadrosuna Bülent Şakrak dahil edildi diye. Gerçekten dahil edildi mi diye sordum. Eğer dahil edildiyse ayıp etmişler. Çünkü Bülent Şakrak tamamen Sayın Cumhurbaşkanı'na e, gayet karşı, bu sisteme karşı bir tip. Ama bu ezik tarafından da kurtulamadı muhafazakar camia diyelim, geçelim. Şimdi Konya'da bir e, doktor e, biliyorsunuz bir hastasını muayene etmedi teşhirci diye, kızın göbeği açık diye. Doktorla bugün telefonda konuştum. Yani işte size az önce dedim ya, insanların artık böyle, tamam mı, bu artık yani fazla olmaya başladı. Doktorun uslubunda hatalar olabilir ama e, haksız olmadığı taraflar var. E, uslup sert olabilir ama o da bütün gün çalışıyor, şu bu bilmem ne, işte herkes sinir sistemi laçkalaşmış durumda. Pınar Aydın çok güzel, güzel bir şey yazmış. Bu sosyal medyada bu doktorla alakalı. E, hatta ismini hemen size söyleyeyim de biliyordum da. Konya doktor diyelim. Hemen size işte evet ismi neydi? Doktor Hasan Hüseyin Uysal. Şimdi Hasan Hüseyin Uysal anladığım kadarıyla makinelerden göz doktoru. Aslında şöyle bir olay var. Etik olarak doktorların e, hasta seçmek gibi bir hakları var. Yani nasıl hastalar doktorları seçiyorsa doktorlar da ben bu hastaya bakmıyorum diyebilir ama orada doktorun bir uslup hatası var. O da sinirleri veya gördüklerini artık ben bile tahammül edemiyorum. Ben sokağa çıkmak istemiyorum birine müdahale edeceğim diye. Neyse o kızcağız da oraya gitmiş öyle o kıyafetle, annesi de yanında, kardeşim bir gömlek giyin. Eskiden biz doktora giderken yani kendi üstümüze hala öyle. Yani dışarıda atlet giyebilirsin, o bu doktora gidiyorsun kamusal alana, kızım sen de üstüne bir şey giy falan derken fakat bir kampanya başlattılar. Yok doktor meslekten ihraç edilsin falan filan. Ya çok ayıp ya. Bak Pınar Aydın çok güzel bir şey yazmış gazeteci arkadaş. Değerlerimize, kutsallarımıza saldıran doktorlar ihraç edildi mi ki e, O çıplak giyinen demiş, muayenehaneye e, muayene etmedi diye, çıplak giyineni muayene etmedi diye ihraç isteniyor. Adalet herkese eşit işlesin lütfen. Çok doğru. Doktor hatalı olabilir. Uslubunda ben hata var diyorum. Fakat siz her şeyimize hakaret eden bir sürü doktor var. Hangisini ihraç ettiniz de bu adamı şu hareketi? Herkes insan. Herkes sinir patlaması yaşayabilir. Bütün gün on dakikada bir devlet hastanesinde hasta bakıyorsun. Sinirleri gerilmiş olabilir. Belki konuyu biraz abartmış da olabilir. Ama sen adamın bilmem kaç senelik emeğiyle ihracı niye? Muhafazakar kesimden birisi bir hata yaptığı zaman veya bir hareket yaptığı zaman aa ihraç edin ama o din, iman, o herkese ediyorlar, yapıyorlar, meslekten ihraç edilmiyor. Yeni Doğan çetesiyle alakalı hala dava sürüyor. Hangisini ihraç ettiler de bu adamı ihraç edecekler? Çok ayıp. Ha, tekrar ediyorum, uslubu, uslubunda hata var. Ama aa, siz Pınar'ın dediği gibi neyi ihraç ettiniz de adamı ihraç edeceksiniz? İkaz edersiniz. Olmadı devlet hastanesinde işte görevine son verirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Gider kendine başka bir muayene açar. Sanki elimizde yani çok, bunlar eski doktor bir de abi. Tecrübeli doktor. Hemen at muhafazakarlardan biri bir hata yaptığı zaman ha bak aman baştaki olaya geliyorum. Özellikle mi bu? Hani adamın sinirleri, ben sokağa çıkmak istemiyorum ya. Yani göreceğim diye gördüklerim artık beni rahatsız ediyor. Herkes rahatsız ediyor. Bak sanatçısından şuna buna Sinan Akçıl da söyledi. İnsanlar artık ses getiriyor. Bak bunun dinle, ırkla, inançla, sağcılıkla, solculukla alakası yok değerli dostlar. Gerçekten çok kötü ya. Ya ülkemize yemin ediyorum topla tüfekle saldırsalardı biz böyle olmasaydık eski o yirmi sene önceki, anlatabiliyor muyum? Yani fabrika ayarlarındaki bir şey olsaydık inan var ya öyle değildi bu iş ya. Gerçekten bak yani bu hani bir siber saldırı diyorlar ya. Gerçekten bu siber saldırının, tamam mı? İnsanların ruhuna, zihnine, zihinleri, vicdanları, inançları her şeyi işgal edilmiş. Hadi kız cahil. Annesi mi demedi üstüne bir şey al. Hadi doktor abarttı. Olay oldu. Yok ihraç edilecek. Oldu. Evet. Ee, Ya işte diyorum ya, böyle bir enteresan bir durum. Evet. Bakalım Çamlıca Camii'ndeki olayın arkasından ne çıkacak? İki turist mi çıkacak? Turistse de yollasınlar abi. Acaba Türk vatandaşı mı çıkacak? Şimdi tekrar ediyorum. Özellikle bazı videolar dolaşıma sokuluyor. Dün ben bir videoyu gündeme getirdim sosyal medya hesaplarımda. Kızın biri makyaj yaparken işte efendim ee, evleneceği erkeğin özelliklerini söylüyor. İşte ben işte deli gibi aşık olarak bile evlensem saçımı süpürge yapmam. Bu arada hiç kimse kimseden saçını süpürge yapmasını da beklemiyor. Ama evlilik bir paylaşmaktır. İşte bana yardımcı tutacak, çocuk istiyorsa yardımcı olacak, yoksa çocuk doğurmam, en aşklı olan evlilik on yıl sonra bitiyor falan, böyle saçma bir video vardı. Bu videoyu yorumladım. Bugün tekrar bir tane video çıktı. Kızın biri elinde böyle dondurmayı yiyor. Diyor ki bir buçuk aylık evliyim, inat ettim diyor. Ee, yemek yapmıyorum. Yetişkin biri diyor, çocuk değil, acıktıysa kendi pişirsin. Ya tabii evlilik paylaşmak, karı koca birbirine yardımcı olacak falan. Ama bu videoların özellikle evliliğin içini boşaltmak için. Bak erkekleri acizleştiriyorlar. Hep kadınlar üzerinden. Bak erkekler bu videoyu paylaşsa linç edilir. Kadın bu videoyu paylaştığı zaman o tabii kadının hakkı, erkek her şeye yardım edecek. Kadın ev kadını olacak. Erkek hem dışarıda para kazanacak, bütün gün eşek gibi çalışacak, gelecek akşam yardım edecek. Etsin, ayrı bir konu ama bu şekil değil. Bunların anlattığı gibi değil. Evliliğin içini boşalttılar, sadakatin içini boşalttılar, karı koca olmanın ne anlama geldiğinin içini boşalttılar. Ayrıca diyor ki işte bana diyor işte yardımcı almazsa, bakıcı almazsa çocuk doğurmam. Sen zaten doğurma. Senin gibiler çocuk doğurmasın, ana olma. Dün akşam bunu söz ettim galiba size ya. Ben kusura bakmayın, bugün de çok rahatsızdım. Ben de bir diyabet e, çıktı. İlaca alışmaya çalışıyor bünyem. O yüzden belki unutmuş olabilirim. Leyla gibiydim bugün, çok hastaydım. Yani sen zaten doğurma. Senden anne olabilir ka- kağıt üzerinde ama ana olmaz. Analık farklı bir şey. İşte aynı onun gibi bugün de bu kızın videosu düştü. Buyurun. Sessiz bir video, o yüzden yayınlamadım size. Yani diyor ki işte diyor çocuk mu kendi hazırla, inat ediyor, adam ediyor. Bu erkekleri de anlamıyorum ya, bu tiplerle evlenmeyin. Evlenip başınıza iş mi alacaksınız? Sonra bir istatistik geliyor. Türkiye'de evlilik çağına gelmiş olmasına rağmen yuva kurmayı düşünmeyen düşünmeyenlerin sayısı on dokuz milyon dört yüz seksen beş bine ulaştı. Nedenleri doğru kişiyi bulamama. Nerede bulacaksın? Doğru kişi mi var? Hemen aşık oluyorum diyorsunuz. Doğru, en azından bunlar bunu düşünebiliyorlar.
Ekonomik zorluklar, yes okey kabul ediyorum. Ama eskiden nohut oda bakla sopa, yani böyle her şey her şeyin lüksünü istiyor. Bir de hep ayrı ayrı evler olduğu için. Evet, o da etken. Düğün masrafları. Yapmayın abi. Bak geçen size bir şey söyleyeyim mi? Saadettin Saran'ın kızı evlendi. Çanakkale'deki taş evlerinde, ki çok zengin bir adam. Ultra ultra zengin. Fakat ne kadar mütevazi bir düğün yaptı biliyor musunuz? Feryal Gülman var. Çok zenginler. Oğlunu evlendirdi. Çok mütevazi bir düğün yaptı. Ben de tanıyorum kendisini. Şunu unutmayın. Yaptığınız kutlamalar çok fazla abartıya giriyorsa siz görgüsüzsünüz. Eğitimsizsiniz. Kutlamalar ne kadar sade ve ne kadar şık, ne kadar abartısız olursa o zaman çok daha eğitimli, görgülü olduğunuz anlamına geliyor. Bunu da unutmayın değerli dostlar. Bunu da unutmayın. Dedim ya, Saadettin Saran, yani Türkiye'nin en zenginlerinden. Bildiğin kendi taş evinde, bahçesinde herhalde yüz elli kişiye falan bir düğün yaptı. Sade, kızının gelinliği sade. Ama davetliler de çok sadeydi. Düğün masraflarından yapamıyorlar. Kendinize göre yapın, sade bir şey yapın. Her şey abartı, o kına geceleri abartı. Onların da ruhunun canını okudular, o kına geceler gitti yerlerine, görgüsüzlük şeyi geldi. Hani zenginler bunu yapıyor. Ha, zenginler de bunu yapmıyor değil, ayrı bir konu görgüsüzlüğü. Ama abartı varsa bir yerde görgüsüzlük vardır. Bunu unutmayın. Evet. Bu arada Papa Gazze'lilerin toplu cezalandırılmasına son verilmesi çağrısında bulundu. Geçenlerde Madonna Papa'ya çağrıda bulunmuştu. Şimdi Papa ortaya çağrıda bulundu. Ama yarın İsrail yine vuracaktır. Kim takar Papa'yı moduna girecektir. Bunu kısa geçiyorum. Bilginiz olsun diye söyledim. Artık inandırıcı. İslam Birliği'nin dedikleri de inandırıcı değil benim için. Papa'nın dedikleri de inandırıcı değil. Değil kardeşim, değil değil. Bu arada ilk buluşmadan sonra tanıştığı erkeğe yüz elli dokuz bin mesaj atan kişi tutuklanmış. Bence tutuklanmadan önce hapishaneye değil hastaneye götürülmesi lazım. Düşünsene, yüz elli dokuz bin. Sürekli atmış herhalde. yüz elli dokuz bin. İnsanın kafası almıyor. Sağlıklı bir hali yapmaz ama bizde var mıdır? Ayrı bir konu. Bu arada değerli dostlar, çok vahim bir olay oldu. Bak şimdi ne, yine nereye geldik? Bir kadın, tamam mı?
E, çalışırken Antalya'da e, polisler bizi çok sık alıyordu.
Bak.
Bu yüzden e, işimize yani engel oluyordu. Para kazanmamıza engel oluyordu. Bunların başına bir çorap ör- örmemizi istedi. Yani bir kumpas kurdu.
Daha sonra ses kaydı yapmamı istedi. Ben polis arabasına bindikten sonra e, kendisi ses kaydı yaptı. Uzaktan hani e, bağ yaptığı bir programla. Kendisi ses kaydı yaptı. Sonra daha sonra bunu montajladı. Montajladıktan sonra da beni e, karakola gittim ve e, polisten şikayetçi oldum.
Bak.
El, yani tamamen taciz gibi gösterdi. Fakat ortada kesinlikle bir taciz yok. İftira attırdı bana. Ben aileyi mahkemede gördüm. E, mahkemede yani eşinin, yani polisin eşinin e, beyin kanaması geçirdiğini öğrendim. Kızının E, panik atak yaşadığını öğrendim. Sonra daha sonra polisin verem olduğunu falan öğrendim. Ondan sonra ben bu mahkeme açıldıktan sonra şikayetimden vazgeçtim. E, yani gerçekten bir ailenin e, zarar gördüm. Yani benim yüzümden zarar gördü. Ben de kendim de çok mağdur oldum. Kendim de zarar gördüm. Ama ben artık çok vicdan azabı çekiyorum ve hani insanların da kendimin de artık kurtulmasını istiyorum.
Benim eşim yirmi senelik polis memuru. Görev esnasındayken bu e, bayan e, onlara bir şekilde tuzak kurmuş.
Eşi.
Bunu öğrendim. Öğrendikten sonra psikolojim allak bullak oldu. Eşim e, bu olaylardan dolayı iftiraya uğradığını beyan etmesine rağmen ben de yine de bir bayan olarak ona tepki gösterdim. Boşanma davası açtım. O esnada tesadüfen bu bayanla müştekiyle karşılaştım.
Bak.
Sadece olayı ondan öğrenmek istedim. Öğrenmek istediğimde bana eşimin suçsuz olduğunu, davaya bakmadığımı, şikayetten vazgeçtiğini söyledi. Ben söyleyince eşimin yanında olma gereği duydum. Ama bu olaydan dolayı benim eşim verem hastası oldu. Çocuğum panik atak krizi geçirdi. Kendim yüzde yetmiş engelliyim. Psikolojim allak bullak. Şu an eşimin cezası kesinleşmiş, suçsuz bir insan.
Baksana.
Şu an hapishaneye girecek. İki buçuk sene her an yatabilir. Sizden yardım talep ediyorum. Ben bu insandan korkuyorum.
Ya bakın ne kadar acı bir şey. Yani sen polise kumpas kur, iftira at, adamın hayatını kaydır, ailenin hayatını kaydır. Sonra pişman olmuş hanımefendi, vicdan yapmış, şikayetini geri almış ama polisin iki buçuk yıllık cezası ne olmuş? Kesinleşmiş ve görevden de ihraç edilmiş. Ya da edilecektir. Böyle bir suçtan dolayı zaten bırakmazlar. Fakat düşünebiliyor musun ya? Nasıl bir ahlak bu? Nasıl bir şey? Sen bir insana bu iftara, iftirayı atıp evladını, sen bu veballe nasıl yaşayacaksın ya? Bu insanlar sana hakkını helal etse bile Cenab-ı Allah sana bakalım bunu yanına bırakacak mı ya? İnsanlar böyle gözleri kör olmuş durumda arkadaşlar, yemin ediyorum yoruldum. İftira, yalan hiç umurlarında değil. Hırsızlık hiç umurlarında değil. Hiç değil. Sen bir ailenin, sadece bunlar değil, bu bunların anneleri, babaları, kardeşleri, konu komşu. Hadi şimdi uğraş bakalım.
İtibar, adamın itibarı, uğraşsın adam şimdi geri bu kadın suçlu olmadı geri alınacak, teşkilata geri yirmi yıllık emeğini adam emekli olacak belki on sene sonra beş sene sonra adamın hayatını kaydır, karısının kaydır, çocuklarının kaydır, anası, babası, kardeşi, bacısı, sonra çık ben vicdanen. Ha bu çıkmış, Allah razı olsun yine. Hani gitmiş söylemiş, bir de bunu söylemeyenler var. Bu kadının işte beyanı esastır modundaki işte bir kabulleniş var. Kanunda kadının beyanı esastır diye bir şey yok ama kadının beyanı esas alınıyor abi. Durumu, durum bu. Yani işte bu anlattığımız şeyler o kadar bunları da tetikliyor ki. Ya bana geçen birisi söyledi, metroya bindim dedi. Böyle durdum dedi metroda. Karşımda dedi çok açık giyinmiş kadınlar var. Yani kazara dalsam dedi hani metrodasın sen niye bana bakıyorsun der diye dedi. Bazı benim var ya birçok erkek tanıdığım böyle bak bak böyle duruyoruz metroda diyor. Arada diyor durağa bakıyorum diyor. Ya böyle böyle diyor. Çünkü bir de diyor sen bana niye bakıyorsun derse diyor. Tabii tüm kadınları aynı kefeye koymuyoruz ama gittikçe fazlalaşıyor. Ha bakın adamın hayatı kaymış. Adamın hayatı. Diğer taraftan yine bir video düştü. Artık erkek çocuk bakın.
Kanka,
Yaz amına koyayım nasıl giyindim?
Bak.
kanka bugün ne yaptın sen böyle? Giyinmeseydin. Harbi giyinmeseydin kanka.
Kanka saçmalama.
Kanka bu ne? Kanka harbi sen niye böyle giyindin? Şu an fark ediyorum.
Kanka ben genç kız gibi giyindim.
Kanka
Yaz amına koyayım nasıl giyinecektim?
Genç kız gibi giyindim diyor.
ama denize gidecek.
Yaz diyor, küfür ediyor.
Hayır saçmalamayın.
Hani dereleri görmüş paçaları sıvamış derler ya.
Paça yok.
Sen komple sıvamışsın.
Kanka hayır.
Nasıl hayır?
Kanka Milla'dan aldım, daha normal bir siteden alamazdım. Gerçi plaj şeyi diye geçiyordu ama.
Bak gerçek plaj şeyi diye geçiyordu ama diyor.
Kanka bugün ne yaptın sen böyle? Giyinmeseydin.
Yani artık kız itiraf ediyor. Plaj kıyafetini sokakta giymiş. Ya biz de zaten bunu diyoruz. Farklı bir şey söylemiyoruz. Plaj kıyafetiyle sokakta giymiş. Plaj kıyafeti diye satılan şeyi alıyor sokakta giyiyor. Biz de diyoruz ki plaj kıyafetlerini sokakta girme, giymeyin. Ama ona da diyorlar ki hayır bu kıyafet diyorlar. Hayır bu kıyafet diyorlar. Ya bunlarla uğraşıyoruz. Sonra da işte Çamlıca Camii'nde böyle öpüşürler, koklaşırlar. Yarın bir gün Allah korusun daha ileriye gelip kim bilir caminin içinde neler yaparlar ki geçen caminin içinde poz verenleri de gördük. İmamın cübbesiyle TikTok çekenleri de gördük.
Mezarlıkta cinsel ilişkiye girenleri uzun yıllardır görüyorduk. Çarpılmıyorlar da çarpılın bari. <laughs> Allah'ım çarp bari. Ya ben ne diyeyim artık. Anlatabiliyor muyum yani? Yani başka da hiçbir şey söylemiyorum değerli dostlar. Evet. Konular böyle. Özgür Özel'in şu anda yine Özgür Özel Akın Gürlek'i tehdit ediyor. Senin alnını karışlayacağım Akın Gürlek. Ya bu adam cidden çok hadsiz. Şimdi ben bu videoyu çekerken Beyoğlu'nda miting yapıyor yine kendisi. Cumhuriyet Başsavcısı senin alnını kar, özellikle tahrik etmek için yapıyor. Yargılanmak istiyor. Bak, yargılanıp Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. İmamoğlu gibi değil bu. Bu yargılanacak. Anlatabiliyor muyum? Bir ceza alacak falan. İmamoğlu boyutunda değil. Ama bunun derdi, tamam mı? Kendini yargılandırıp Cumhurbaşkanı adayı olmak. Yar saçların güle lire, Ekrem sana güle güle. Ha, bunu anla Ekrem İmamoğlu. Ve bununla birlikte hareket edenler, Ekrem İmamoğlu'nun karısı ve onu sevenler bu adamın bu taktiğini göremiyorlar mı? Çok merak ediyorum. Sizi de kullanıyor. <laughs> Ya da birlikte mi hareket ediyorsunuz onu da bilmiyorum. Ama bu adam kendini yargılattırıp, tamam mı? Cumhurbaşkanı adaylığını, hani kahraman oluyor ya C H P'de yargılananlar. Ha işte. Onu da, tamam mı, öyle yapmak istiyor değerli dostlar. Evet, alnını karışlarım demiş. Görürsün, seni bir karışlarlar. Senin alnını karışlayacağım. Göreceksin bakalım. Bak bunlar devlete karşı, tamam mı? Şey, bu arada bu akşamki bu mitingde kamusal düzeni yıkmaya karşı sloganlar atanlar var. Muhtemelen bunlar e, gözaltına alınacak. Çünkü kamusal alanı e, yıkmaya e, yönelik eylemler, söylemler suçtur. Bu kadar. Evet. Son dakika e, olarak da bunu söylüyorum. Evet, yarın yeni bir video ile görüşmek üzere. Daha ne konular var. Yetişemiyorum, ben konulara yetişemiyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.